Kafayı yedi. Artık bu deli değildi ama iyice delirdi. Sen bunu toplum içerisinde bir daha söyler misin dedi Ebu Cehil. Söylerim dedi. Nerede şeye götürelim seni Kabe'nin oraya, orada anlat bunu, tamam mı? Tamam dedi, anlatır. Gitti. Orada Allah onlara fırsat verdirdi. Miraç hadisesini tekrar anlattı. Bütün ayrıntılarıyla orada anlattı. Yeni iman etmiş, iman kalbine yerleşmemiş olan insanlar neyle gittin sen dedi. Rüyanda mı gördün? Hayır dedi. Ben bedenimle gittim dedi. Peygamber Efendimizin bedeniyle gittim dediğini duyan yeni iman etmiş insanlar dinden çıktılar, küfre girdiler. Böyle bir şey olamaz diye haşa küfre girdiler. Bunu kim vazgeçirebilir? Vazgeçirse vazgeçirse arkadaş Ebu Bekir vazgeçirebilir. Ne yapalım? Gidip ona söyleyelim. Var ya senin arkadaşın hani böyle böyle söylüyor. Zannettiler ki o inkar edecek. Duyunca ne buyurdu? Tarihe geçecek ilk şeyi söyledi mi? O söylüyorsa doğrudur dedi ya. O söylüyorsa doğrudur dedi. Daha başka bir şey gerek yok dedi ya. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi ile aralarında bir olay oluyor. Olay şu. Diyor ki sen benim diyor benden bir şey aldın parasını vermedin diyor. Ben diyor yok. Ben senden almadım. Aldın verdin. Aldın verdin vermedin derken aralarında tartışma çıkıyor. Öyle diyeyim yani, kavga değil de tartışma çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Şimdi adam müddai konumunda. Senin bana borcun var diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki benim buna borcumun olmadığına dair şahitlik edecek kimse var mı sizden dedi. Kimseden ses yok. Bir insanın şahit olabilmesi için ne lazım? Olayı görmesi lazım. Bilmesi lazım ki şahit olsun. Kimse bilmiyor. Kimse bilemediği için kimseden ses çıkmadı. Yanlış hatırımda değilse sahabenin ismi Huzeyfe'ydi. Malik abi hatırlıyor musun ismini?
Hüzeyfe var ama hocam Hüzeyfe hatırlamıyorum.
O sahabe olsa gerektir. Dedi ya Resulallah ben şahidim dedi. Sen gördün mü dedi. Yok görmedim dedi ya Resulallah sen dedi 7 kat gökten getirdiğin haberlere ben şüphesiz inanıyorum dedi. Buna niye inanmayayım ki dedi yani. Buna şahitlik ederim dedi. Öyle deyince Peygamber Efendimiz artık bundan sonra Huzeyfe'nin dedi şehadeti iki kişi yerine kaimdir dedi. Ona has olarak bu hüküm sabit oldu yani.
Allah.
O ölünceye kadar bir meselede şahitlik yapacağı vakitte hakkında açıkça hadis-i şerif bulunduğundan dolayı tek başına iki kişi yerine kaim oluyordu.
İmana bak.
Bu hüküm başkası için geçerli olmuyor. Sadece o Huzeyfe radıyallahu anh için geçerliydi. Sebebi de Peygamber Efendimiz şari olarak, kanun koyucu olarak ona böyle bir hüküm vermişti. Senin şehadetin artık iki kişi yerine kaimdir. Sen tek başına yetersin. Ona göre kabul ediyor herkes. Allah-u Teala Hazretleri peygamberini kendi yanına aldı. Orada görüştü Mevla ile. Mevla ile görüşmesinin Hediyesi olarak bize ne geldi? Namaz 5 vakte indi. Amener Resulü, o da bizim için hediyedir tabii ki. Önce 5 vakit namaz 5 vakite çıktı yani. Vardı da bu şekilde vakit olarak yoktu. Birkaç vakit kılınıyordu yani. Aslında öyle vakit olarak farz oldu biliyorsunuz. Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam daha üsttü aslında. İbrahim Aleyhisselam geri gelirken İbrahim Aleyhisselam Mevla ile görüştü mü? Görüştü. Ne dedi? 50 vakit namazı farz kıldı. İbrahim Aleyhisselam Halilullah, Allah'ın dostu olduğu için dostluk neyi gerektirir? Teslimiyeti gerektirir. Öyle değil mi? Bir şey söyle. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim, yapmayacaksın değil mi Erol abi? Yapar mısın, yapmaz mısın?
Yaparım.
Yaparsın değil mi?
Yaparım hocam.
Teslimiyet bunu gerektiriyor şimdi. İnşallah öylesindir. Allah'ıma sattık diyelim.
Dersler. İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim Aleyhisselam bir şey söylemedi. Bir alta indi. Musa Aleyhisselam Kelimullah olduğu için Mevla ile konuştu. Nazlı konuşuyor yani. Teslim şeyi var. Konuşmalar olduğu için biraz daha farklı onun makamı. Dedi ki ya sen dedi bu ümmetini dedi kaldıramaz bunu. Benim ümmetim dedi kaldırmadı. Ben bunu biliyorum dedi. Hatta burada geçiyor. İkişer rekat diyor namazda diyor. Mükellef oldular. Kılmadılar diyor. Sen bunu diyor yukarıya çık diyor. Rabbinle görüş de biraz azalt diyor. Git gel git gel derken 5 defa gidiyor. En sonunda 5'e iniyor. Bu da ağır gelir diyor. Daha artık çıkamam diyor. Gücüm yoktur. 5 vakit olarak bize farz oldu. Elhamdülillah. Allah'a şükür. 5 vakti kılana o arada bunlar konuşurlarken Mevla Teala Hazretleri nida ediyor. O 5 vakit namazı kim kılarsa diyor ona 50 vakit namazın sevabı verilecek. Her birisine 10 vakit sevabı verilince 5 vakti 50 vakit namaz sevabı verilecek diyor. Başka bir rivayette ise şu ayet orada bunlara okundu. Sonra مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Bizim indimizde verilen hüküm değişmez. Ben kullarıma da zulmedici değilim. Ayet-i kerimesinin onlara okunduğu, onların da duyduğu söyleniyor hadis-i şerifte. 5 vakit namazı ve Amener Resulü aldı, tekrar buraya geldi. Ümmeti Muhammed'e bunlar farz oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı vakitte hem cenneti hem cehennemi gördü. Cennetteki insanları, cehennemdeki insanları gördü. İbrahim Aleyhisselam'ın bir tarafında bir ağaç vardı İbrahim Aleyhisselam'ın yanında. O ağacın etrafında insanlar vardı. Adem Aleyhisselam'ı gördü. Adem Aleyhisselam etrafını sarmışlar. Bir tarafına bakıyor, seviniyor. Bir tarafına bakıyor, üzülüyor, ağlıyordu. Bir tarafa bakıp da sevindiği taraf cennetlik olanlar. Bakıp da üzüldüğü taraf ise ümmetinden, yani beşerin atası olması itibariyle asıl babamız o olduğu için üzülüyordu. Çocuklarımdan cehenneme gidecekler var diye üzülüyordu. Bu tarafa da bakıp cennete gidecekler var diye seviniyordu. İbrahim Aleyhisselam'ın etrafında oynayan çocuklar vardı. Müminlerin daha küçükken ölen çocukları, onların cennete gireceğine dair hadis-i şerifler. Bu hususta bununla ilgili bir sürü hadis-i şerifler vardır. Konumuz orayla alakalı olmadığı için bunlara fazla değinmiyorum.
İsra hadisesi Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala bu şekilde beyan etti. Miraç meselesi ehl-i sünnete göre Miraç haktır. Şimdi ceset, ruh <clears throat> beraber mi? Ruh maal ceset mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç yaptı? Yoksa sadece ruhuyla mı? Yoksa sadece bedeniyle mi? Bu hususta 4 tane 5 tane farklı görüşler vardır. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebine göre ve bu mezhebin de ulemasının ekserine, cumhuru ulemaya göre yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem ruhu hem de bedeni, cesediyle beraber ne yapmıştır? Bedeni şerifleriyle birlikte miraç etmiştir. Rüyada olsa insanlar inkar etmezdi. Herkes bu rüyayı görebilir. Bir kafir de görebilir, bir Müslüman da görebilir. Bunu kimse inkar etmezdi. Hatta ne dedik biraz önce? Müslümanlar, yeni iman etmiş olan insanlar irtidat etti, kafir oldu dedik değil mi? Niçin? İman kalbinde yerleşmediğinden dolayı bunu akla vurdular hemen. Akılla beraber bu akla mümkün olmadığı için dolayısıyla burada bir ne var? Anormallik vardır. Bunda bir eksiklik var, bunun aklı yerinde değildir diye haşa imanlarından vazgeçtiler. Ayşe validemizden gelen bir hadisi şerif var. Karşı tarafın görüşlerini de söyleyeyim de duyduğunuz vakitte şaşırmayın. Ayşe validemiz, Mutezile onlardan birisi.
Mutezile mi hocam?
Ayşe validemiz şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimizin cesedi kaybolmamıştır.
Geleceğiz oraya.
Sadece ruhuyla beraber ne yapmıştır? Miraç etmiştir buyuruyor. Halbuki ulemanın ekserisi, bakın çoğunluğu, sahabenin de çoğu, onlarca sahabe ne rivayet ediyor? Peygamber Efendimizin ruh maal ceset, bedeni şerifiyle beraber ruhu ikisinin birlikte ne yaptığını, miraç ettiğini açıkça söylüyor. Peki burada bu ikisinin arasını nasıl bağdaştıracağız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında Ayşe validemiz daha çocuktu.
Hmm.
Daha çocuktu ve evli bile değillerdi. Hicretten 1,5 sene önce Miraç hadisesine o vaki oldu. Evli bile değillerdi yani.
Ayşe validemiz neye dayanarak konuşuyor?
Böyle bir söz geliyor. Bir sahabelerden birkaç kişi sormuş. Peygamber Efendimiz muvaffakı cesedi bir Muhammed'in diye sallallahu aleyhi ve sellem geçiyor. Peygamber Efendimizin cesedini kaybolmamıştır. Sade ruhuyla yapmıştır diye bir hadis-i şerif var. Ama ondan gelen rivayet. Fakat bu olay vaki olduğunda bir kere zaten Ümmü Hani'nin evindeydi diyoruz halasının.
Evet.
İkincisi Ayşe validemiz daha küçüktü o zaman. Çocuktu yani. 7-8 yaşlarında belki yoktu. Bu şeyleri geniş bir şekilde ne kadar rivayet varsa, zayıf, güçlü, ne kadar onlarca rivayet var. Hepsini de Şifa-i Şerif'te tek tek alıyor.
Hocam hadis-i şerif mi?
Ayşe validemizin sözüdür.
Ayşe validemizin rivayeti mi? He.
Ayşe validemizden gelen bir rivayet, böyle bir rivayet vardır. Ama bu kesinlikle makbul değildir. Ehl-i sünnet alimlerinin tamamına göre kesinlikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bedeni şerifiyle hem de ruhuyla miraç etmiştir. Dolayısıyla bunu inkara kesinlikle mahal yoktur. Hadis-i şerifler meşhurdur diyoruz. Az kalsa mütevatir olacaktı. O kadar kuvvetlidir. Eğer mütevatir olsaydı zaten Allah muhafaza inkar ne yapacaktı? Aynı ayet inkar gibi küfre sokacaktı. Bir Müslümana Müslüman olduğunu iddia edip de söyleyip de ondan sonra kalkıp da bu kadar meşhur hadis-i şeriflerle sabit olan bir şeyi inkar etmek kesinlikle yakışmaz. Bundan ne Allah razı olur ne Resulullah razı olur sallallahu aleyhi ve sellem. Sen peygamberinin diyorsun ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmamıştır? Böyle bir şekilde miraç yapmamıştır. O zaman bu peygamberi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Mevla'yı görmediyse, ruhu ve bedeniyle beraber miraç etmediyse, o zaman Peygamber Efendimiz diğer peygamberlerden düşük oluyor. Çünkü Musa Aleyhisselam Kelimullah oldu. Peygamberimizin özelliği ne? Mevla'yı bizzat görmesi. Sen bunu inkar ettin mi? Bak nerelere gidiyor. Sen hem peygambere inandığını söyleyeceksin, hem de onun için böyle çok değerli, çok önemli olan bir hadiseyi kabul etmeyeceksin. Akla mantığa uymuyor. İslamiyet akıl dini değildir. Ne dinidir? Nakil dinidir. Nakil. Nakil varsa orada susmak gerekiyor. Benim aklıma uymuyor. Senin aklına uymuyor olabilir ama Allah veya Resulü böyle bir şey söylediyse iş bitmiştir. Kainatın efendisi öyle buyuruyor veya yaratıcısı böyle buyuruyor. Daha bizim elimizden gelen bir şey yoktur. Mevla öyle buyurduktan sonra bize düşen bir şey yok.